Arkadaşlar merhaba. Her gün on dakika video çekme challenge, gün on altı. Arkadaşlar bugün sınıftan arkadaşım Emre sağ olsun bana yardımcı olabilmek adına geldi burada. Beni kayıt altına alıyor. Kendisini de güzel yordum. Arkadaşlar bugün burada ne konuşacağımı bilmiyorum, bilemiyorum. O hazırlıksız bir şekilde bir konu belirlemeden başladığım için çok çok duraksayıp çok çok tutuklu kaldığım, hiçbir yere varamadığım, ne yapmaya çalıştığımı da anlayamadığım o hallerden bir tanesindeyim. Yani şöyle, ya görünen o ki, çünkü herhalde iki üç tane deneme kaydı aldık değil mi kanka? Hiçbirisinde konuşmayı başlayıp da adam akıllı devam ettiremedim, seyrettiremedim. O yüzden bu seferkinin de diğer ikisinden ya da üçünden çok farklı olacağı umudu içerisinde değilim. O yüzden başla, daha baştan bu videonun e, boş bir video olduğunu yahut olacağını e, söyleyebilirim. Ama diğer bir taraftan da tabii bu videonun boş bir video olduğunu ya da ya da olacağını söyleyerek de bu videonun boş bir video olduğunu ve olacağını teyit ediyorum. Yani hakikatte bu videonun boş mu olacağı yoksa olmayacağı mı bir belirsizlikken onu aslında belirli hale getiriyorum. Bu anlamda en azından bazı şeyleri e, belli ve belli hale getirerek o, nasıl desem, en azından bilinmezlik duygusundan e, bir nebze de olsa sıyrılıyorum. Bir söz vardır. Bir söz var daha doğrusu. Bu e, şaşırtıcı şekilde e, insanda böyle bir e, nasıl diyeyim sana, tık böyle. Da bak parmak bile şıklatamıyorum bugün. Hava da biraz soğuk. Abi olmuyor ya. Olmalı ama dur. Heh, ikisini bir elin nesi var, iki elin sesi var kanka. Şaşırtıcı şekilde böyle e, kafada bir tık ettiren bir sözdü bu. Bunu paylaşmak istiyorum sizle. O da şu. Yapabileceğim diyen kişi de yapamayacağım diyen kişi de doğruyu söylüyordur.
Kafamın içinde İngilizcesinden çevirdiğim için ortaya çok böyle anlaşılır bir alıntı ya da çok böyle etkileyici bir alıntıymış gibi e, olmadığının farkındayım, gözükmediğinin farkındayım. Ancak söylediği şey şu. Eğer kişi bir şeyi e, başaracağını söylüyorsa, eğer birisi bir şeyi başaracağını söylüyorsa gerçekten de başaracaktır. Doğru söylüyordur. Ve bir kişi de başaramayacağını söylüyorsa o da doğru söylüyordur. Doğru söylüyordur, başaramayacaktır. O yüzden biraz da bir noktada kendi gerçekliğimiz, yani yaşadığımız gerçekliği kendi belki hükmümüzle, sözümüzle, konuşmamızla, düşünüşümüzle belirlediğimizin farkında olmamız gerekiyor. Şu an kaç dakika oldu? dört dakika mı oldu? Aa, dört dakika çok iyi. Ya bana bana iki dakika olmuş gibi geliyordu, biliyor musun? Ya dört dakika olduysa en azından sadece şu dört dakikalık olan kısmı en azından bir şeyler söyleyerek çok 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 da kötü, nasıl desem, çok çok da katlanılmayacak bir video ol, olmayacak şekilde gerçekleştirdiğimizi e, ifade ediyor. Ama bu dört dakikalık videonun dördüncü dakikasıyla beşinci dakikasındaki olan bu kesiti de tamamen bir nasıl desem e, self referans veren, yani kendi kendisini referans veren e, boş sözlerden ve kendisine geri dönen dolaylanmalardan, e, dolandırmalardan ibaret olduğu için de e,
Vallahi ben işte eve gideceğim abi, eve gidince bir resim atarım.
um, neyden konuşabilirim? Şöyle bir şeyden konuşabilirim. Madem e, bu videolar bir şekilde izleniyor. Çünkü fark ettim ki belki YouTube algoritması nedeniyle mi nedir? Videolarım umduğumdan daha fazla izleniyor. Mesela attığım bir tane video üç yüz kişi falan tarafından izlenmiş. Bu da ne demek oluyor? En azından e, birileri izliyor ve birileri beni şu an duyuyor, değil mi? Eğer birileri beni şu an duyuyor ve izliyorsa o zaman o birilerine e, şunu teklif etmek istiyorum. E, eğer bir şekilde bura, buralara, çevreye yakınsanız, yani belki İstanbul Üniversitesi'nde öğrenci ol, olabilirsiniz ya da hiç olmazsınız, önemli değil. Yakınlardaysanız ve beraber bir gün geçirmek isterseniz, yani birlikte konuşmak ve videoda yer almak isterseniz, ne bileyim hani illaki kendimizle alakalı bir çekim de olmak zorunda değil bu, ama birlikte sanki e, eğlenebilirmişiz gibi hissediyorum. O yüzden varsa şu an beni izleyen, dinleyen birisi e, bir şekilde bana ulaştığı, yazdığı takdirde Birlikte bir kayıt gerçekleştirmeyi isterim. Yani Instagram'dan yazabilirsiniz. Mesela Agah Sır şeklinde aratırsanız oradan çıkar. Ee, numaramı paylaşmama gerek yok herhalde. YouTube'dan yorum olarak yazabilirsiniz. Bu eklediğimiz bir şey olsun. He, bunun dışında şu var. Ee, eğer fırsatını bulursam en azından hafta sonu için aa, Kadıköy'de gerçekleştirebileceğimi düşündüğüm, hatta biraz böyle para da kazandırabilecek bir şey var. O konuda da yanında yer almak ve belki de belki cebimizi üç beş kuruş bir şey sok. Ulan şimdi bu şekilde şimdi para üzerinden konuşunca bu şey oluyor olabilir ama biliyor musun kanka? Biliyorsun artık şey falan çok gelişti. Yapay zeka falan çok gelişti. YouTube algoritması falan da çok iyi, iyi tarıyordur, ediyordur diye düşünüyorum. Aa, belki biraz e, münasebetsiz, yani münasip olmayan münasip olmayan ifadeler olabilir bunlar. Çünkü sanki birilerini böyle bir iş birliğine davet ediyormuşum gibi. Ama hayır, tamam, para lafını bir kenara çıkartalım. Kadıköy'de gerçekleştirmek istediğim bir şey var. Yanımda bir arkadaşım yahut birisi olsun istiyorum. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Orada da yine e, bir takım çekimler alacağız diye umuyorum. Ama ne yapacağımızı çok da paylaşmak istemiyorum. Çünkü neyi biliyorum ki bir şeyi e, yapacağını söylediğinde, genellikle paylaştığında, yapmaya başlamadan paylaştığında o şeyi yapmaktan e, çoğunlukla geri duruyorsun. Çünkü o şeyi yapmaktan konuşunca, yani o şeyi e, nasıl diyeyim? Yani o şeyi gerçekleştireceğinin, gerçekleştireceğin şeyin hayalini paylaştığında hali hazırda zaten sırf gerçekleştireceğin şeyin hayalini paylaşmak suretiyle belli bir e, nasıl desem dopamin ve serotonin salınımına, salgılanımına neden olduğun için ve bundan keyif aldığın için e, olayın bu sefer gerçek keyfine varamadan o keyfe doymuş oluyorsun ve artık o şeyi yapma fikrinin kendisini sıkıcı buluyorsun. Yahut e, o şeyi yapmaktan yap, yap, yapmaya karşı daha atıl pozisyonda kalıyorsun, daha tembelleşiyorsun. Ve hatta bugün şu an bunu e, konuşmuş olmam bile belki hafta sonu e, yapabileceğimi düşündüğüm şeyi yapmaktan beni Alıko, alı, alıkoyan bir şey olacak. Ama önemli değil. Demek istediğim şey şu. Kameranın, özellikle kameranız vesaireniz varsa ki telefon kamerası pekala olur. Benim yok. Yani daha doğrusu var ama çok berbat bir telef- berbat bir kamerası var. Dolayısıyla ne zaman bir e, video kaydı alacak olsam bir başkasının yardımına yahut bir başkasının telefonuna ihtiyaç duyuyorum. Evde dahi çekiyor olsam o videoyu ya annemin ya da ablamın telefonundan faydalanmak durumunda kalıyorum. O yüzden eğer ki e, varsa müsait vaktiniz, varsa e, varsa bir tanışma hevesiniz, konuşma hevesiniz, bir, bir takım paylaşımlarda bulunma hevesiniz, birlikte güzel vakit geçirebiliriz. Bunun bunun burada konuşulmuş olmasını ve izleyecek kişiyi de etkinliğe davet etmiş olmasını istiyorum. Bu kadar. Bunun üstüne daha fazla söz söylememe, laf gevelememe gerek var mı? Çünkü e, hani burada Emre arkadaşım da biliyor ki ben de biliyorum ki ulan boş boş <laughs> boş boş konuşuyorum. <laughs> He. Ama ne? O kadar da bu boş olmadı. Hiç yoktan e, bir şeyler de söylemiş olduk. on dakikamızı da doldurduk sanıyorum. on dakikamızı da doldurmuşuz. Ne hoş. Tamam. Bugünün olayı da bitti. Bak her gün çatır çutur on dakika video koyuyorum. Her gün çatır çutur on dakika video koyuyorum ve bu e, ne kadar iyi olsun ya da ne kadar kötü olsun e, önemli değil. Gerçekten hayatımda güzel ve canlı bir detay oluyor. En azından belki bir ay, belki bir yıl, belki on yıl sonra geriye dönüp baktığımda e, üniversite okurkenki zamanlarımın böyle bir aylık bir süre süre süresini, bir aylık bir süresince her gününü e, görmek ve her günkü halimi gözlemlemek üstüne, anı, anıları almak üstüne bir elimde güzel bir şey olarak mevcut olacak. Ne? Denedik işte. Öyle.